Coin Strateji'den herkese merhaba. Bugün 30 Eylül 2024 Pazartesi. Haftaya başladık. Düşüşle başladık. Biliyorsunuz ben daha önce bir short pozisyonu açmıştım. Bitcoin'de 3. short pozisyonu. 27 Eylül'de, yani 3 gün önce akşam 8.30'da açmıştım. Bunu bugün kapattı. Yaklaşık 67 dolar kazancına. 65.814'ten açmışım. 64.651, yani 1000 dolar gibi, 1000 dolardan biraz fazla bir düşüş oldu. Buradan kapattım. O zaman kapatırken şöyle bir oluşturduğumuz grafik vardı. Şu tepeleri göstermiştim en son videoda. 1, 2, 3. tepe. Bu tepelerin altına geçmemesi lazım. Yani buraya kadar bir geri çekilebilir demiştim. Şimdi orada gerçekten de tutunuyor. Bunu başarıp başarmayacağını tabii zaman gösterecek. Hatırlıyorsanız bir de şöyle bir çizgimiz vardı. Bunu oluşturmuştum. Burada da not olarak yazıyor. Bu trend altı, bu trendin alt çizgisi 2 Ekim'e kadar bizi 67.000'e taşıması gerekli. Aksi takdirde sıkıntı olabilir demişim 22 Eylül'de. Yani şu anda burası kırıldı gibi yapıyor. Bu bir saatlik grafik. Eğer ki kırılımı gerçekleştirirse bu sefer bu trendi sonlandırmış olacak ve yukarıya da yükselememiş olacak. Şimdi 4 saatliğe aldığımda bu kapanmasına neredeyse 4 saat var. Yeni açıldı. Şu anda kırmızı yakıyor. Aşağıda 111 günlük ortalama hareketli ortalaması var. Burası da 62.200'lerde. Yani buraya kadar geri gelebilir. Bu neden bir ihtimal? Şimdi Binance'a bakıyorum. %52 long pozisyonda, %52.38. Yani longçu piyasa hala. USDT dominansa bakıyorum. Şöyle bir yükselen trend vardı uzun zamandır gelen. Bunun altına bir sarkma yaptı 4 saatlikte ama tekrar üstüne attı. Ve buradan yalancı bir yükseliş yaparak tekrar 111 hareketli ortalamasına 111 gün 111 4 saatlik grafik bu. 111 tane 4 saatlik kapanışın ortalaması oluyor yani. Oraya kadar atabilir. O da 5.60 gibi mesela. Yani piyasada hem yukarı hem aşağı hareket alanı var. Peki neden böyle bir hareket alanı var? Bakın şimdi burada Funding rate'e baktığım zaman 68 yazıyor. Yani çok yüksek değil ama long pozisyonlu piyasa 0.68 boyutunda, yani alıcılı insanlar yükseliş bekliyor. Open interest'lere baktığım zaman da yani bu düşüşte bir şöyle bir geri gelişi oldu. Ama hemen toparladı open interest. Yani bu da demek oluyor ki insanlar yine long açıyor. Yani şöyle, esasında open interest'in long da short da açılmış olabilir ama şurada aşağıda baktığım zaman ben funding rate'lerde bu fiyat yatay gitmesine rağmen funding rate bir ilk önce düşmüş bu satışla birlikte ama sonra artmış. Yani demek ki long açmışlar. Burada da open interest de artmış. Fiyat ama şey gidiyor. Stabil yani. Yatay. Yine de long pozisyonu açılıyor. Yani çok güzel değil yani Bitcoin'in çıkması için. Ha, çıkmaz da diyemez kimse ama baktığım zaman ha diyorum ben, hani okumam benim. Diyor ki bu insanları bir long'unu ziyana kapattırmaya gider gibi hissettiriyor bana. Buradan da likidasyon haritasına bakıyorum. Şimdi burada güzel bir satış geldi. Hep bunlar likidite oldu. Yani longçular burada temizlendi ve buradan tekrar burada longlar temizlendi ve tekrar insanlar burada short açmışlar. Bunları görüyoruz. Aşağıda zaten longçular var. Yani şöyle düşünüyorum ben. Eğer ki Bitcoin çıkacaksa, ki herkes bunu bekliyor. İlk önce longları temizlemek lazım. Şimdi burada bakın saatlik grafik bu. Şurada bir temizleme operasyonu oldu. Longçuları bir temizlediler. Ama piyasa hala ağırlıklı long'ta. Yani daha da temizleyebilirler. Yani çıkacaksak, uzun lafın kısası, 70 bin lira. Tekrardan bir longları temizlemekte fayda olabilir. Ondan sonra biraz yükünü hafifletip, yani herkese kazandırmayıp market maker'lar kendileri daha çok kazanmayı tercih edip her zamanki gibi. Ondan sonra tekrar yukarıya yükselişe devam edebilir. Ben de bunu takip ediyorum. Yani Bitcoin 3. shortumu ben kapattım kazancını ama Bitcoin shortlarım zaten vardı biliyorsunuz. Yani 62.166 açılışı shortum bile var benim. Bu tabii long'la birlikte yürüyordu. Sonra long'u kazancına kapatınca yani bunun yükselişinde biz yine para kazandık long'tan. Sadece geri dönüşünde tekrar bu seviyeye indi ama ben bunu azaltmadım.
Şu anda işte bunu tekrar bakalım, eğer ki 62 binlere tekrar dönerse bunu kapatmayı düşünüyorum. Aynı şekilde AVAX var elimde. O da 66 dolar ziyanda ve STX 99 dolar ziyanda. Bunların hepsinin longu vardı ama. Yani biz longlarını kapattık. Yani kapattım ben. Kimseyle birlikte hareket etmiyorum bu arada. Yani sadece kendi işlemlerimi sizinle paylaşıyorum. Hiç kimseye de alsat tavsiyesi vermiyorum. İlk önce onu söyleyeyim. Yani benim bu eksilerim esasında artılarla da kapandığı için sadece bunları eksi olarak, yani short olarak taşıyorum. O da bir geri çekiliş beklediğim için esasında uzun vadede ben de longcu olmak istiyorum ama piyasa bana çok izin vermedi. Yani çünkü ben çok güvenemedim. Şu anda da doğru düzgün bir düşüş hala yaşamadık. İnatla yukarıya kadar kovaladı. Bütün fundamentaller, yani temel verilerimiz bizi long yönünde işaret gösteriyor ama bu kadar long herkeste olamaz. Yani bu da piyasanın gerçeğine aykırı. Herkes büyük bir yükseliş bekliyor. Evet doğru ama mutlaka ki bir dalga yapısı içerisinde olması gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden de ben de buna göre pozisyonlar alıyorum. İnşallah long'a geçeceğim ben de. Onu bekliyorum. İşte bu tekrar bir düşüş gelse 62 binlere. Şimdi ben de tekrar yola çıkacağım. İnşallah yoldayken olmaz da şunu bir izleyebilirim diye düşünüyorum. Yine emirlerimi gireceğim ben şimdi. Şimdi STX'e emir girdim. Yani bu altcoin'leri başka bir videoda göstereceğim. Sadece şöyle paylaşmak için söylüyorum. 1.69'dan çok az zararına STX'ten çıkmış olacağım. 26.67'de daha önceden girmişim AVAX'tan ve Bitcoin'de de 61.687'den girmişim. Ben yoldayken belki bu emirler gerçekleşir, gerçekleşmez bilmiyorum. Onları takip edeceğim. Akşam gibi inşallah eve dönüş yapmış olacağım. Şimdilik böyle. Yani bu videoyu 3. short pozisyonumu kapattığımı bildirmek için çektim Bitcoin'de. Ve genel bir bilgilendirme yapmak istedim. Şu anda yine izlemedeyim. İnşallah ümit ediyorum düşüş devam edecek. Piyasa biraz rahatlayacak, rahatlaması lazım. Bu 3 saatlik, yani bu 4 saatlik kapanış önemli. Bu bir tane kırmızı mum yaptı. Sonra doji gibi bir mumu var. Şimdi tekrar aşağı uzatmaya başladığı gibi duruyor. Bakalım. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Bugün başka da video çekemem. Çünkü yolda olacağım. Ama birikti yani çekmem gereken videolar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazanç diliyorum. Bol şans diliyorum. Beni takip etmeye devam edin lütfen. Teşekkürler.